Ben şey değilim yani hiçbir zaman böyle her şey donsun ve kalsın gözüyle de bakmıyorum. O da bence bir benim görüşüme göre hata. İnsanların kullanabileceği bir takım mekanlar yaratmak lazım. Bir de yapılar da yaşadıkça daha kıymetli oluyor. Yani insanların onu kullanıyor olması ve yaşatıyor olması lazım. Bazen fonksiyon değişiklikleri veya bir takım ek fonksiyonları ilave edilebilmeli diye düşünüyorum. Her ne kadar tarihi olsa da. Bunun dengesini iyi yakalanırsa bence bir takım yeni yapıların da yapılması sağlıklı olacaktır.
Kentimi Bilirim yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Tifa mimar ve yazarım ama bugün ve bu programda mimar olmayan birinin gözünden sorular soracağım ve konuğumuz mimar olarak bu sorulara cevap verecektir. Bugünkü konuğumuz çok özel bir isim. Mimar Kerem Erginoğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İlk önce teşekkürler davetimizi kabul ettiğiniz için.
Evet, ben teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, sorulara direkt geçmek istiyorum.
Tabii ki.
Mimarlık neredeyse insanlığın başlangıcıyla doğmuş bir alandır ve bu uzun yolculukta çok güzel çözümler elde ettik. Peki neden bunları kullanmaktansa hep yeni çözümler arıyoruz ya da arıyorsunuz mimarlar olarak?
Ee, güzel bir soru. Evet, mimarlar galiba duramıyorlar böyle bir şey olunca hep böyle kendilerini yeniden gösterecek bir alan arıyorlar. Ee, tabii ki mimarlık aslında çok e, zengin bir e, alanı kapsıyor. Ee, önemli bence konulardan bir tanesi de galiba bütün bu e, yapım teknolojilerinin değişmesine de bağlı aslında bu çeşitlilik biraz ortaya çıktı gibi geliyor bana. Biraz daha on dokuzuncu yüzyıl yapılarına ve onun öncesine baktığımız zaman yapım teknolojileri aslında mimarlığı ciddi ölçüde sınırlıyor. E, yani ilk zamanlarda insanlar çok daha yakın çevreden elde edebilecekleri malzemelerle yapılarını yapmaya çalışırken işte bir bölgedeyse oranın taşını kullanıyor, işte oranın e, ağacını kullanıyor, işte oranın malzemesiyle bulunduğu ortamı e, yaşanır hale getirirken e, zaman içinde e, özellikle bu endüstri devriminden sonra e, bir takım üretim teknolojileriyle e, yeni bir takım e, yapı elemanları üretir hale geliyor. Aslında bunun belki bir kısmı daha öncesine gidip hani tuğladan bile başlayabiliriz. Yani taşlar zaman içinde insanların ürettiği bir takım yapı elemanı olan, işte en küçük birim olan tuğla haline dönüşebiliyor. Ondan bir takım yapılar üretilmeye başlanıyor. Bütün baktığımız zaman işte hani Yunan'dan sonra Roma dönemine geçtiğimiz zaman Bizans döneminde bu tuğlaların da beraberinde kullanıldığını görüyoruz taşlarla birlikte. Öte yandan da bütün tabii bu ağaç ve ahşap teknolojisi de bir yandan ve onunla beraber kullanılan bir yapı üretim malzemesi.
Derken işte bu endüstri devrimi, çeliğin de aslında yeni bir oyuncu olarak sahneye çıkması bir anda yapım teknolojilerini farklı hale getiriyor. Zaten aslında biraz da baktığımız zaman e, o zamana kadar, yani bizim yirminci yüzyılın başına kadar veya belli bir döneme kadar hep o mimarlık e, mesleği de bir takım e, meslek e, loncalarıyla aslında gelişiyor. Yani bir özel bir şimdiki gibi oldu işte üniversiteye gideyim, dört yıl okuyayım, beş yıl okuyayım, ondan sonra mimar olayım, diploma alayım gibi böyle bir e, süreç yok. Hep bir usta ve çırak ilişkisiyle gelişiyor. Dolayısıyla belli bir döneme kadar aslında belli diller bir şekilde devam ediyor. Yani e, işte bir takım dini yapıları falan veya işte daha bir takım e, ne diyelim işte hamamlar diyelim, bir takım işte medreseler veya e, kervansarayların aslında yapım teknolojilerinin çok benzer olduğunu, sadece dönemin bir takım e, etkilenmelerinin yavaş yavaş böyle izlendiğini görebiliyoruz. Ama e, on dokuzuncu yüzyıl sonundan itibaren yepyeni dilleri yapabilecek bir teknolojiye sahip oluyoruz. İşte atıyorum yani Eyfel Kulesi'nin yapılması, bir takım köprü teknolojileri vesaire beraberinde geliyor ve farklı açıklıkları geçebilir hale geliyoruz. Ve bunu yapmaya başladıktan sonra zaten biraz daha mimarların daha farklı farklı yönlere geçtiğini, farklı farklı önerilerle geldiğini, işte betonarmenin de bir yandan daha fazla kullanılır hale gelmesiyle böyle bir çeşitlilik ortaya çıkıyor. Bu aslında tabii şeyle de alakalı biraz. Evet, malzemeye ulaşmak bir sıkıntı ama öte yandan da bu dediğim gibi üretilen malzemenin daha fazla gezinir olması ve insanların da bütün dünyadaki ulaşım ağlarında çok daha gelişiyor olması aslında bütün işte gidiyor, işte atıyorum batı doğudan etkileniyor, işte doğu batıdan etkileniyor falan gibi bu aradaki gelgitli ilişki yeni bir takım dillerinde doğmasına sebebiyet veriyor diyebilirim.
Peki yeni ile eski hakkında konuştuğumuzda bazı yapıların, örnek olarak camiler gibi belirli bir hani sembolik değeri vardır.
Evet.
O yüzden büyük bir kitle insanlardan diyor ki biz artık yeni bir şey aramayalım. Bu kimliğe ait olalım hep. Yani aynı modeli, aynı formu yapalım ki bu sembol e, kaybolmasın. Peki sizce hani hep aynı formları kullanmak iyi bir şey midir, kötü bir şey midir? Camiler veya atıyorum kamusal binalarda vesaire.
Şimdi biz tabii yani mimar olarak buna biraz daha yapım teknolojilerine bağlayarak aslında geliştiğini düşünüyoruz. Yani baktığımız zaman bizim aslında cami, sembol dediğimiz cami yapıları işte daha evvel yani Roma'nın, Bizans'ın devamı olan aslında yapıların gelişmiş halleridir.
Yani Osmanlı İmparatorluğu geldiği zaman, Osmanlı Devleti Bizans'ı aldığı zaman aslında oradaki yapı kültürünü de beraberinde alıyor. Bütün kubbelerin işte e, gelmesi, hatta ilk camiler e, yani bütün kiliseden dönüştürülerek yapılıyor ama muhtemelen o zaman Bizanslı ustaları, Rum ustaları kullanıyorlar uzun bir dönem boyunca. Ve o aynı dil aslında böyle yavaş yavaş devam ediyor ve zaman içinde kendi kimliğini buluyor. Tabii buradaki önemli konu yine ilk soruda da bahsettiğim gibi kolay malzeme ulaşmak. İstanbul'da küfeki taşına ulaşıyor. İşte Bakırköy tarafında çıktığı söyleniyor. Oradan gelen malzemeyle birçok camiler veya işte daha kalıcı devlet yapıları yapılmaya başlanıyor ve bunların da geçebileceği bir takım açıklıklar var. Yani işte Ayasofya bir iyi bir örnek. O örnekteki kubbenin işte otuz küsür metrelik çaplarını belki örnek alıyorlar ama o yapı tabii çok zorlanmış bir yapı. Özellikle Sinan döneminde bunu bir şekilde aşmayı veya onu en doğru şekilde yapım teknolojisiyle taşlandırmayı beceriyorlar. Ve hani ihtiyaçlara göre muhtemelen bunlar belirleniyor. Konumuna göre belirleniyor ve orada işte Süleymaniye'yi yaparken işte daha evvel yaptığı Şehzadebaşı Camii olsun veya daha sonra işte Edirne'de yaptığı Selimiye Camii olsun. Hep bunlarda belli açıklıkları geçmek üzere bir takım önce bunun e, strüktürel yani yapısal e, formunu bence oluşturuyor ve ondan sonra da bunu nasıl eldeki malzemeyle geçebilir mi e, yavaş yavaş geliştiriyor ve farklı yerlerde bunu illaki en büyüğü yapmak üzere değil, ihtiyaca bağlı veya bulunduğu konuma bağlı olarak e, geliştirmeyi hedefliyor. Şimdi bizim e, tutup böyle bir e, teknolojiyi yirmi birinci yüzyılda yapıyor olmamız bana çok anlamlı gelmiyor. E, şu olabilir, yani kendimize bir e, hedef koyabiliriz. Diyebiliriz ki Malatya'da bir cami yapıyoruz ve Malatya'nın bir taşı var ve sadece bu taşla aynı geleneksel yöntemleri uygulayarak bunu yapmak istiyoruz. Bir hedef olabilir. Yani biz geçenlerde işte öyle bir şeyde Erzincan'da tamamıyla toprak malzemeyle bir keçiler için bir işte ufak bir barınak yaptık. Mesela neydi amaç orada? Hiçbir şeyi dışarıdan getirmemekti. Hepsini o bulunduğumuz çiftlikten elde edebilmekti. Bu bir hedeftir, ona göre yapılabilir. Ama yani tutup da bunu mış gibi yapmak yani bana biraz böyle sahtekarlık gibi geliyor. Yani ben size burada ben bambaşka bir kılıkla karşınıza çıkıp ondan sonra o kılıkla sizi burada aldatmam doğru olmaz. Yani Kerem buysa Kerem budur. Yani içim dışım bir olmalı diye düşünüyorum. Şimdi yeni yapılan örneklerde mesela çok yakında bu Levent için mesela bir cami yapılıyor. Geçen hatta yanından geçerken ara ara da geçtiğim bir güzergah. Çok güzel böyle çelik şeyler yapılmış içinde, ne diyelim, Ara böyle dolgular, sonra onun dışları tekrar bir takım kaplamalarla gelenekselmiş gibi bir dokuya kavuşuyor. Ya bu kadar güzel bir çeliği ve çok zor bir işçilik. Yani normalde onun böyle iç şeylerini görürsünüz, kaburgalarını falan filan, çok enteresan duruyor. Ama onu tekrar kaplayınca öyle anlamadığınız böyle bir şeye geliyor. Yani bana böyle bir, nasıl söyleyeyim, taksidermi diye bir şey vardır. Hayvanların içini öldükten sonra doldururlar ve koyarlar ya. Evet, o bir kuş gibi durur ama kuş değil artık, o canlı değil. Yani halbuki bunun bizim için bize öyle geliyor. Bilmiyorum, herkes böyle düşünmeyebilir. Bunun içiyle dışıyla bir yaşayan bir şey olması lazım. O yüzden o dışarıdaki kabuk ve teknolojinin de birlikte yürümesi gerekir gibi geliyor. Şu an ki ihtiyaç nedir? Yani böyle bir, hani dediğim gibi yapı, camiden örnek verdiğiniz için söylüyorum. E, amaç değil, belli bir sayıda insanın aynı anda ibadet edebilmesi üzerine kurulmuş korunaklı mekan. E, bu mekanda elde edebilmek için e, artık bambaşka yöntemler var. Evet, o tesadüfen bence, yani yapım teknolojisine bağlı olarak kubbenin getirmiş olduğu formun iç mekanda da verdiği bir hissiyat vardır. Ama o hissiyatı bambaşka bir şekilde de verebilirsiniz. Mimarlık zaten böyle bir şey. Yani ben mesela Emre Arıt'ın yapmış olduğu camiye gittim ve orada da yani son derece insan kendini farklı farklı hislerde hissedebiliyor. Dolayısıyla bunun hani Sancaklar Camii'nde iyi bir örneği olduğunu düşünüyorum. Orada hissedebiliyorsak bence birçok farklı yapıda da bunu hissetmek hissetmek mümkün. İlla bir kalıbın içine girmek beni böyle bir şey bırakıyor. Hani ne diyelim, bir soru işareti oluyor. Bir de daha da değersizleştiriyor muyuz acaba böyle yaparak hani diğer yapılmış olan camileri diye de bir soru işareti oluyor. Yani ben Sinan'dan şu an çok daha büyük bir kubbeyi farklı bir teknolojiyle yapabilirim. Aynı onun gibi de durabilir. Ee, Süleymaniye'ye ayıp etmiş olmam mı diye bir e, soru sorabilirim.
Çok açıklayıcı, teşekkür ederim. Peki bir sonraki soru. Ee, biz şu an İstanbul'dayız ve İstanbul çok hani köklü bir şehir, çok eski bir şehir. Roma'yla karşılaştığımız zaman e, acaba İstanbul bir şehir olarak mimari deneyimlere açık mıdır veya açık olmalı mıdır? Nasıl yaklaşabiliriz İstanbul'a?
Güzel bir yine soru. Teşekkür ederim. Biraz öyle hepsi de birbirine bağlantılı gidiyor. Ondan dolayı hoşuma gitti. Ee, biz zaten İstanbul'u aşmışız yani. <laughs> Roma ile, yani orası Batı Roma, burası Doğu Roma. Ee, ve maalesef Doğu Roma'da Roma'nın izlerini e, oldukça yok etmiş durumdayız. Üstüne üstlük ben şöyle olduğunu düşünüyorum veya okuduğum kitaplar tarihten de, yani bütün Roma, Bizans ve Osmanlı aslında büyük imparatorluk olmalarını benzer sistemleri devam ettirdikleri için aslında başarabilmişler. Yani gidip de e, Ne Roma her gittiği yerde herkesi Romalı yapmış. O sadece orada bir yönetim biçimini ortaya koyarak işte oradaki varlıklarını hissettirecek, hissettirecek bir takım yapılarla bir şeyle, yönetim biçimiyle aslında bunları kurgulamışlar. Herkes de oraya bağlı olmaktan mutlu olmuş. Keza hani bunun son halkası Osmanlı İmparatorluğu'nda belirli dönemine kadar orada olan veya orada ne diyelim yaratılan hayat bir sistemin parçası olmak gibi. Şu anda işte ben Birleşik Devletler işte veya işte bir döneme kadar işte Sovyetler Birliği gibi bir birlik aslında, ben yani düşüncem onun gibi bir yapı. Dolayısıyla aslında bir devamlılık söz konusu. Yani Doğu Roma işte Batı Roma'nın daha sonra aldığı Bizans olarak sonra işte isimlendirdiğimiz ki o zaman öyle diye adlandırmıyorlar. Yine Roma olarak adlandırılıyor. Şimdi İstanbul tabii yani son dönemde maalesef hani birçok şeyini yitirdi. Yani ellilerde ilk bir takım işte açılan ana arterlerde çok büyük kayıplar verdi. Bunu yaparken de o Osmanlı sırf Roma değil, hani Osmanlı kimliğine de ki bence Roma'nın devamı olmuş olan kimliğe de büyük e, darbeler vurduk. Evet, hala e, bakınca tarihi Yarımada'da bunun izlerini e, bir takım ana noktalarını görmek mümkün. E, Roma'ya gidince öyle değil. Roma daha bunu daha tutarlı ve daha sağlam bir şekilde yapabiliyor. E, biz yani özellikle hani şehri büyütürken ve şehrin en kıymetli bölümlerinde bile, bu tarihi dokunun olduğu tarihi yarımadada bile çok bence hatalı bir takım işler yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Belki mutlaka ben şey değilim, yani hiçbir zaman böyle her şey donsun ve kalsın gözüyle de bakmıyorum. O da bence bir benim görüşüme göre hata. İnsanların kullanabileceği bir takım mekanlar yaratmak lazım. Bir de yapılar da yaşadıkça daha kıymetli oluyor. Yani dondurunca onu bir müze haline getirince, hiç kullanmayınca da müze demeyeyim belki, müzede haksızlık olabilir, orada başka bir fonksiyon veriyorsunuz ama insanların onu kullanıyor olması ve yaşatıyor olması lazım. Bazen fonksiyon değişiklikleri veya bir takım ek fonksiyonlara ilave edilebilmeli diye düşünüyorum. Her ne kadar tarihi olsa da. Bunun dengesini iyi yakalanırsa bence bir takım yeni yapıların da yapılması e, sağlıklı olacaktır. Dediğim gibi teknoloji her geçen gün değişiyor. İnsanların ihtiyaçları değişiyor. Hepsi bir aslında bir denge meselesi. Doğru dengeyi yakalarsak e, İstanbul'da e, yapılıyor. Roma'da da bence yapılabilir. <laughs> Yapıyorlar da bence ara ara, o kadar da şey değil ama biz biraz hor kullanıyoruz.
E, şu an duble bir sorun var. Yani iki soru ama bir soruda. E, oturduğumuz binadan bahsetmek istiyorum.
Evet.
Şahsen çok beğendiğim bir yapı.
Teşekkürler.
Bağlamına çok saygı gösteren ve çok çağdaş duran bir yapı. E, İlk önce bağlam, yani bağlamı bilme, yani kavramını bilmeyen insanlar için bağlam nedir mimarlar için? İlk sorum.
Evet.
İkinci olarak bu binadan bahsetmenizi isterim.
Güzel, yine çok teşekkür ederim. İşte ba- bağlam aslında şöyle, yani bizim e, bir yapıyı tasarlarken e, ilk başta bir çevresel veriler nedir diye bakarız. Yani sağında solunda ne var, işte sokağında ne var, bulunduğu mahallesinde ne var, e, hangi yöne bakar, eğim nedir, e, işte kurduğu ilişki insanlarla, çünkü biz insanlar için çalışıyoruz aslında, insanların yaşayacağı e, ve orada mutlu olacağı mekanlar yaratmaya çalışıyoruz. İnsanlarla ilişki nasıl kurar? Bunların hepsini aslında böyle bir gözden geçiriyoruz. Bunların hepsi aslında bizim bağlamımızı oluşturuyor. Ee, o yüzden mesela değil mi, demin Mimar Sinan'dan da bahsettik. Ee, ben işte gittiğin zaman Sultanahmet'te işte orada Sokullu Camii bütün o araziyle aşağı doğru inen kotlarıyla ve o kurulmuş olduğu ilişkiyle falan büyük bir yapı olmasa da çok iyi bir ölçek, bir mahalle ölçeği yapar. Yine gidersiniz karşıda Üsküdar'da işte Şemsi Paşa Camii, Boğaz'ın kenarında suyla kurduğu ilişki, şu anda doku kaybolmuş olsa da aslında arka tarafıyla oradaki yaşayan insanlar olarak kurmuş olduğu ilişki veya yine aynı mahallenin bir çok daha yakınında işte Mihrimah Sultan Camii'nin o saçağıyla insanları koruyup o avluyu içine alması falan filan. Bunlar hep işte bulunduğu bağlamla olan ilişkileri biraz daha anlatıyor. Biz de kendi yaptığımız yapılarda da bu çevremizdeki ne olduğunu algılamaya çalışıp ona göre bir takım reaksiyonlar vermeye çalışıyoruz. İçinde bulunduğumuz bina aslında bizim bir arsa olarak satın aldığımız bir yer. Biz hemen bunun yanında bir ahşap restore edilmiş bir yapıda uzun yıllar ofis olarak kullandık. Bu mahalle aslında Ortaköy, köy içi diye geçen bir mahalle ve burası bir Ermeni mahallesi. Aşağıda işte kiliseleri var, okulları var. Maalesef cemaat şu an kalmadı veya çok azaldı diye biliyorum. Biz yani taşındığımız zaman diğer ofisimize iki bin altı yılında birkaç komşumuz burada hala Ermeni bir takım yaşlı insanlardı. Maalesef onlar aramızda ayrıldılar ve şu anda hani onların yapıları da başka bir takım fonksiyonlar aldılar maalesef. Biz burayı bir boş bir arsaydı ve belediyeden ihaleyle aldık.
E, hatta birkaç sefer ihaleye girdik. İlk sefer alamamıştık, paramız yoktu. Sonra biraz bir borç harçla e, niyetlendik ve dedik hem biraz daha büyümemiz gerekiyor. Bir de yan tarafımızda böyle bir e, mahallede yapılan birkaç kötü apartman örneğini gördüğümüz için kötü bir şey yapılır endişesiyle e, cesaretlendik ve biriktirdiğimiz paralarla birlikte bu arsayı aldık. Burası dediğim gibi köy içi diye geçtiğinden dolayı e, bir takım e, plan notları var. E, ve Anıtlar Kurulu'na gidiliyor. Kurul da burayı onaylıyor. E, bu plan notlarında binanın yüksekliği dışında işte cumbasının ne şekilde olacağı, ne kadar mesafeden sonra dışarıya doğru çıkabileceği, kaç santim çıkabileceği, saçakların hangi eğimde olacağı ve hangi mesafede dışarıya doğru çıkabileceği hep tariflenmiş durumda. Mesela ön yol cephesinde yetmiş beş santimdir, yan cephede yüz elli santimdir, arka cephede yüz elli santimdir. İşte komşu olan tarafta biraz daha kısa olması talep edilmiştir gibi bir takım böyle bir yönetmelikler, kurallar silsilesi konulmuş durumdaydı. Bir de dediğim gibi kurula gittiği zaman da böyle birkaç tane cephe alternatifi bile hatta çizmeniz isteniyordu. Çünkü tek bir alternatife gitmek değil, en az iki üç tane alternatif olması isteniyordu. Biz de o çerçevede hani öncelikle bizim ofis fonksiyonlarını doğru şekilde bir araya getirebilecek, işte doğru açıklıklarının olduğu bir böyle mekan tasarlamaya çalıştık. Tabii ki bütün bu kurallar sizi belli ölçüde limitliyor. Hani bir uzayda istediğiniz şeyi serbest bir şekilde tasarlayamıyorsunuz ama en azından hani bu çevresiyle e, ilişkiyi kuran bir yandan da günümüz çizgilerinde taşıyabilecek bir ara bir kesit oluşturmaya çalıştık. E, seviyoruz da burayı, aşağı yukarı sekiz yıl, dokuz yıla yakın e, bir vakit oldu buraya taşınalı ve e, üretimimiz de daha kaliteli hale geldi. İnsanın hani içinde bulunduğu mekan o anlamda kıymetli oluyor. Yine bir çok sevdiğimiz bir rahmetli bir arkadaşımız dediği bir şey vardı. Bazen hani çiçeğin saksısını değiştirmek onu biraz daha böyle şey yapar, açar ve büyütür ya, bizim için de öyle olmuştur. Yani biz yandaki ofisimizi de çok seviyorduk ama buraya geçince daha da rahatladık ve o bizim verimimizi ve üretim kalitemizi arttırdı diye düşünüyoruz. Ee, o yüzden bulunduğumuz mekanı ve bulunduğumuz mahalleyi de seviyoruz.
Çok güzel. Bir de bu cevapta bahsettiğiniz bir nokta vardı, ilgimi çekmişti. Çevresel analizlerle başlıyorsunuz veya komşuları, mevcut bağlamı anlamayla başlıyorsunuz. Bu da belli ki yani sonuçlarda, yani yaptığınız binalarda çok belli oluyor. Çünkü hani biraz önce bahsetmiştik, e, sokakta yürüyorsunuzdur, bir binaya giriyorsunuz, çok güzel bir bina. Dersiniz ki burası bir mimar yapmıştır kesin yani. Ben de Beyoğlu Belediyesi'ni aslında ilk gördüğüm zaman da aslında aynı his uyandırıyor. O yüzden bu binayı merak ediyorum. Nasıl bir süreçten geçti, nasıl yaklaştınız?
Onun böyle enteresan ve biraz da komik, biraz da ne diyelim Türkiye'li bir hikayesi var. İstanbul'lu bir hikayesi var. Şimdi Biliyorsunuz o yapı aslında İstanbul'da yapılmış ilk e, belediye binası. E, İtalyan bir mimar işte bin sekiz yüz galiba altmışlar civarında, tam şimdi hassas tarihini hatırlamıyorum. E, Beyoğlu'nda e, altıncı daire olarak bu binayı yapıyor. Niye altıncı daire? Çünkü o zaman e, Osmanlı kendine Paris'i örnek alıyor ve diyor ki bir Paris gibi bir bölge yapalım. Orada da Paris'te böyle halkalar vardır e, ve o halkalardan e, altıncı daire en kıymetli, en havalı e, dairenin olduğu, yani bölgenin olduğu alandır. Onlar da direkt, yani daha birinci, ikinci, üçüncü, beşinci daire olmadan altıncı daireyle başlıyorlar. E, bu e, arrondissement derler onlar. İşte e, Sixième arrondissement'ın bir e, taklidi olarak buraya yapıyorlar. Bu biraz şey gibidir, bizim telefon numaramızda mesela iki yüz on iki ile başlar ya, iki yüz on iki niye iki yüz on iki? Çünkü New York'ta iki yüz on ikidir. Herhalde o da oraya özentiden böyle bir bizim doğulu kompleksinin getirdiği aslında bir şey. E, neyse e, ve bu bina yapılıyor ve işte o bütün Beyoğlu bölgesinde, Pera bölgesinde e, o zaman e, Galata surlarının da olduğu surlar yıkılıyor. Mesela hemen ona çok yakın olan Büyük Hendek, Küçük Hendek caddeleri vardır. O hendekler aslında surların önündeki e, su çukurlarıdır. Yani düşmanlar içeriye girmesin diye konulmuş alanlardır. Bu e, işte Beyoğlu'nun gelişmesi, oradaki e, konsoloslukların yer alması, büyükelçiliklerin dönemi için şimdi konsolosluk diyoruz onlara. O büyükelçiliklerin yer alması, işte orada bir takım daha e, ne diyelim Levantenlerin veya işte gayrimüslimlerin hayatının daha batılı şekilde gelişmeye başlaması üzerine kurulmuş bir bölge. E, bu yapıyla ilgili şöyle bir ilişkimiz oldu. Biz bunun daha sahil tarafında, Kasımpaşa tarafında Tuz Ambarı diye bir e, binanın restorasyonunu yapmıştık. Orayı bir reklam ajansı haline getirmiştik, bir depo yapısını. E, onu yaparken de amacımız o depo binasının böyle yüz kırk santimlik kalın taş duvarlarına dokunmadan kendi yaptığımız onun içine böyle bir çelik konstrüksiyonlarla koymak ve hiçbir duvara müdahale etmeden ayrı bir, bir masaya nasıl koyuyorsak bu mekanın içine içeriye koymak şeklindeydi ve ona göre bir takım çelik konstrüksiyonlar tasarlamıştık. E, o zaman da dönemin e, belediye başkanı ve onun e, yardımcısı, ve onlar da o binaya gelip gittiler bir takım böyle davetlerde vesaire, bizi tanıştırmışlardı. E, bir gün beni belediye başkan yardımcısı, daha çok teknik müdür diye geçiyor zaten, bütün bu işte imar müdür vesaire falan ona bağlıdır. Beni aradı, dedi ki Kerem Bey dedi ya biz dedi bu Beyoğlu Belediyesi'ni restore ediyoruz. E, bunun arkasında da böyle bir şey var. Tam o tünelin bittiği yerle e, bu belediye binası arasında aslında altta böyle kemerli olan bir boşluklar var ve iki bir, bir isnat duvarı yapılmış. Onun arasında da böyle bir e, tam hatırlamıyorum şimdi ebadını ama böyle bir bütün bina boyunca giden ve arkaya doğru böyle bir sekiz on metre olan bir alan var. Biz orayı sergi salonu yapmak istiyoruz dedi ve sizin bu tuz ambarındaki yaklaşımınızı çok beğeniyoruz. Böyle binaya yani az müdahale ederek buralarda ne yapabiliriz? E, bununla ilgili bakar mısınız projeye dedi. Ben tabii olur dedim başkanım, işte geleyim bakalım falan.
Bana projeyi gösterdiler, ne hazırlamışlar. Binanın aslında elli yıllarda ciddi bir restorasyondan geçmiş bina ve bütün döşemeleri betonarme yapılmış. Muhtemelen ilk yapıldığı zaman bunlar ahşap bir takım döşemelerdi. Onları sökmüşler ve betonarme yapmışlar. Hatta üzerine de eski fotoğraflarda gözüküyor, böyle bir bir kat ilavesi yapılmış. Fakat o kat ilavesi o kadar böyle hantal ve şey ki kötü yapılmış bir şey. Ben dedim ki ya dedim başka markayı yaparız, o kolay bir iş hani. Ama dedim bunun çatısı dedim böyle olmamış dedim. Bunu onayını da almışlar kuruldan. Bana izin verirsiniz ben dedim bir şey size önereyim falan. Tamam çiz bakalım getir falan dedi. Tamam, ben, ben de böyle oturdum böyle işte bir eskiz ne olur diye bir kere şunu anlatmaya çalıştım. Dedim ki yapılan ek hangi dönemde yapıldığını anlatmalı. E, bunu yaparken de çelik bir konstrüksiyon üzerinde çalıştık. O çelikler de e, aslında bize o görsel hafızada, yani bu bir e, işte Fransa'yı taklit ediyor, yani Paris'teki yapıların üzerinde olan biraz daha böyle çatı formunu biraz dik çatı haline getiren formda yapıldı. Ama bunlar sadece böyle ufak bir çizgi gibi sanki orada anlatır. Öte yandan da zaten bu şöyle işimize geldi. Biz o binanın üzerine yapacağımız eki ancak o dıştaki taşıyıcı duvarlar üzerine yapabiliyorduk. Başka bir yere alıp daha içeriye çekmek vesaire falan mümkün değildi. Bir yandan da orası meclis fonksiyonu olacaktı. Meclisin de şeffaf olması gerekir. Meclis sonuçta bir demokrasiyi anlatıyor. Herkesin girebileceği, herkesin fikrini söyleyebileceği bir alan olması lazım. O sebeple de bunu daha da şeffaf, yani çelik ve camdan oluşan şeffaf bir kutu, ama bunun formu da sanki o Paris'teki altıncı arondismandaki altıncı bölgedeki yapıları andırır şekilde olsun diye bir şeyle gittik. Ne diyelim, öneriyle gittik. E, çok beğendiler o fikri. E, ondan sonra o iş bize böyle kaldı. E, biz bayağı böyle uzun bir dönem e, bilabedel <laughs> belediye danışmanlık yapmak durumunda kaldık. Yani her şeyi biz çizdik. O zaman e, çok değerli hocamız Profesör Doktor Oğuz Ceylan da restorasyon konusunda yine inşaatın e, danışmanlarından da onunla beraber keyifli sohbetler yaparak e, yapının bir şekilde yenilenmesini sağladık. Aslında bir kamu yapısı olarak oldukça nitelikli bir yapı oldu ama yani onu yaparken onu yapan müteahhidin e, halini anlatmak istemem burada. Belki kayıt altına e, geçmiş olacak ama yani çok e, terlediğimizi, yani o olmayan bir kadroyla öyle bir işin çıkmasını sağlamak gerçekten çok güçtü. Ee, onun sonra sağında solunda bir takım böyle ek yapılar daha yapıldı. Onları da biraz biz karaladık, bir şeyler yaptık orada da. Ee, aslında e, bir taraftaki kalsın diye de epey bir mücadele ettik. Çünkü bir hoş bir bahçesi vardı. Daha biraz Galata Kulesi tarafında olan şey tarafı değil de daha Ne diyelim kuzey tarafı değil de biraz daha güney tarafında. E, ama onların ihtiyaçları illaki orayı da tekrar belediyenin bir takım ek fonksiyon olarak kullanmaktı. Şu anda galiba bir kafe olarak kullanılan bir kısım var. Biz o zaman onu belediyenin kendi yemekhanesi olur diye tasarlamıştık. Galiba şu anda yarı halka açık bir yer gibi biliyorum. E, o kısım da yapıldı. Dediğim gibi yani kamu yapısı olarak fena yapılmadı aslında tüm bu güçlüklere rağmen. E, gerçi hani bizim resmi olarak bir yerde kaydımız, adımız geçmez ama herkes biliyor <laughs> bizim çizdiğimizi. Öyle bir durum var. Bu Türkiye'de böyle garip bir şey oluyor. Yani bazı binaları siz yapsanız da imzayı bir başka birilerine atmaları, atması gerekiyor. Orada da herhangi bir, çünkü imzayı satınca bir takım müelliflik hakları doğmuş oluyor. Bunlardan korkuyorlar. Bunlar başımıza bir bela olur mu mimar diye. O yüzden bize herhangi bir imza attırtmadılar. Kendileri attılar. Bilmiyorum hangi mimar, hangi meslektaşımızın imzası vardır. Mutlaka birisinin imzası vardır ama e, fiiliyatta e, yapı yani biz ve ekibimiz tarafından tasarlanmıştır. E, dediğim gibi orada böyle yine bir hani kimlikli bir yapı olarak duruyor. E, umarım şeyde içinde yaşayanlar da mutludur. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Sorularım bitmiyor ama süremiz maalesef bitti. Çok keyifli ve verimli bir yayın oldu. Teşekkürler tekrardan.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.